Evet abi, Rimworld Yalnız Başımıza serisinde en son nerede kalmıştık? En son birkaç köle almıştık yanımıza. Birkaç baskını falan atlatmıştık. Görevleri yapmıştık. Yardımcı ünvanına erişmiştim. Burada da şu anda ağaç buduyorum. Budamanı sen bir bitir bakayım. Bitir bitir hadi, buda onu. Bu da uğraştırıyor ha abi, sen kaç kaç kez yapacağım bunu ya? Bakım için günlük saat yüzde dokuz buçuk mu? Sen bu işe bu kadar vakit harcayacaksan işimiz var ha. Ben keserim bu ağacı. Gel şunu bir giy kaskı. Çünkü buraya bunlar geldi. Yani bunlar ürüyorlarmış. İleride çok büyük base'ler atıyorlarmış böyle haritaya. Ben bunları ayırdım abi. Yani dedim ki burada takılın siz. Bir alan belirledim kendime. Alanım nerede? Şu alandayım yani. Bu araya girmiyorum. Yani bunların açısına girmeyeyim. Ama şuradan e, tüccar geldiği zaman tüccarlar şuradan geçip de buraya gelmeyi tercih edebiliyorlar şu kapıdan. Tabii ben bu kapıyı attığım için buraya bu kapıdan da gelebilirler. Bu kapıyı da kaldırabilirim o yüzden ya. Tüccarlarla bunlar kapışsın istiyorum. Düşmanlar da genelde buradan giriyor. Onlar da bu aradan geçmeyi tercih edecek. Tabii bunlar harcar her türlü. Düşmanı müşmanı da ben bunları nasıl kaldırayım abi? Bunları kaldıramam ben şu anda. Beni öldürürler yani. Oğlum ne uğraştın lan ağaçla? Kes gitsin şu ağacı ya. Bununla böyle uğraşıp duramam. Ağacı yok ettim de tribe mi girdin? Aa nerede? Yani. Yani bu da başka bir sorun oldu şimdi. Harbiden başka bir sorun. İki kovanlı bir de bunun, bunun aynen. Bunlar çoğalan kovan abi. Çoğalan kovan, çoğalan kovan sıkıntı. Ee, bu sorunu aşarız ama. Ya şu köleler bir gelse bir köle ol be kardeşim be. Ben sana ne yapıyorum şu anda? İnancını değiştirmeye çalışıyorum. Senin inanç... Sen nesin lan? Ya hayır, senin inancına köle ol gel. Bu abi bu da köle olsun ya. Uğraşamam bir. Önden birilerini savaştırmam lazım şimdi. Kendimi riske atamam. Maymayı köle yaptım. Başarıyla köleleştirdim. Şimdi bir silah deposu atmam lazım. Çünkü bunlar silah deposuna hem erişememeleri lazım. Hem de işte silah deposunun uzağında olmaları gerekiyor ki silah deposu yakınlarda silahlar var. Ben her an kaçabilirim şeyiyle yanıp tutuşmasın diye. Ee, şuraya temizlik robotunu da mutfağa ver abi. Mutfağa daha yakışır. Aradaki hol güzel. Harbiden hol güzel. Şimdi abi şuradaki duvarı var ya. Şu duvarı harbi değiştirmek lazım ya. Şuraya mermer duvar at. Şuraya silah deposu atacağız. Şöyle bir silah deposu gider. Ulan önceki seride yeni attığım binaları böyle şekilli şukulli atıyordum yani. Şöyle kabarık mabarık atıyordum. Burada yine dümdüz atmaya başladım. Psikolojik herhalde. Bunları ben nasıl öldüreceğim? Bunları yakacağım abi. Hatta direkt olarak böyle üç klima düşünüyorum. Bunlar bir de kazıyorlar var ya. Çoğalıyorlar çoğalıyorlar. Öyle bir sıkıntıları var. İmparatorluktan da işçi istedim ben. Yardım isteyedim keşke. Askeri yardım diyedim. Şu anda diyemiyorum değil mi askeri yardım ya? Bu işçiler de gelmedi ki. İşçi ekibi çağır kaldı abi. Tüm izinleri iade et. İzinlerin iadesi için sekiz onur gerek diyor. Bende beş tane varmış. Asker takımı çağırmam lazımdı benim işte. Abi sıcaklıktan buraya şundan üç tane vereceksin sen. Ben bunları elektriği nasıl getireceğim ben buraya? Kablo ile getireceğim ya. Onun yanına jeneratör atamam çünkü odunum yok. Harbiden yok yani. Bayağı uzun sürecek bir işlem yapıyorum şu anda. Bunlar tabii gelip buraya saldırıp bunu parçalar mı? Parçalar. Ama o sırada yansınlar da. Ya bu da mı felçliydi ya? Oo, bunların hepsi felçli abi. Benimki her an şuraya bir yere kaçar diye korkuyorum. Bir saldırı, bir tüccar bir şey gelse de yolumuza baksak bir şekilde. Bunları da burada bırakamam ha. Bunları burada bırakırsam bunlar bir büyür bir büyür. Baksana hemen curt diye çıktı içinden. yirmi üç saat sonra bir tane daha doğacak burada.
Abi yirmi üç saat diyordun sen ama çarçurt doğuyorsunuz siz. Abi senin iyi niyetini alayım ben ya. Onun iyi niyetini aldım abi. Mekik düştü. Nereye düştü? Mekik buraya düştü. Tamam, bunlar düştüğüne göre saldırı gelir. Hem de bunlar fena da değiller. İyi bir saldırı da gelebilir yani. Köleleştirme geldi abi. Çok güzel. Bunu köleleştirdim ben. Senin köle kıyafetin var mı? Sen o maskeyi nereye giyiyorsun lan sen o maskeyi? Sırtlan. Ha? Sana bir köle vücut kemeri yapayım bari. Üç tane yapamıyoruz ki. Bir tane, bir tanelik kumaşım var ya. Baskın geldi. Güzel abi. Sağlam bir baskın gelsin. yedi kişi geliyor. Bak bunların izleyeceği yolun burası olması lazım. Aynen öyle bak. Bunlar bu yolu izliyorlar. Taretleri düşürmeniz lazım sizin. Şimdi izliyorum bakalım. Abi ilerleyin ilerleyin. Çok güzel vurdunuz. Helal olsun. İkinci de vurdu. O arkada kimse. Buradan şu anda çatışıyorlar abi. Harbi bir çatışmalar var da yok. Tutmaz tutmaz. Smoke mu attın lan oraya? Aa, stunladı la. Çok güzel çok güzel. Çok güzel, helal olsun. Tamam bu düştü, bunlar kaçıyor. Bu nasıl vuruyormuş bir görelim. Tehlikeli bir alet ama kırk canı kaldı. Bunlar çoğalmıyor değil mi ya? Oğlum sen nereden kalktın geldin lan? Ölmemiş miydin sen? otuz sekiz canı kalmış, hareket ediyor, şunu vuracak ya. Peşinden koşarak gitti. Düşürdü. Şimdi de hareket ediyor. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyor abi bu? Çelik tarete saldırıyor. Sen yürek mi yedin yavrum? Git lan, git lan şu taraftan. Gebereceksin şimdi. Mays şuraya gel. Kurtarma mekiği gelmiş. Bunda otuz sekiz canı var. Görev tamamlandı dedi. Güzel. Ben bunlarla dost olmadım ya. Artı altmış ikiyim abi ben bunlarla. kırk dokuzdan altmış iki oldum ha. Peki. Canı otuza düştü bunun da. Birkaç vurulsa yirmi üçe düştü. Ben bassam mı acaba buna ya? Basayım abi bunu. Düştü, düşecek zaten. Canı artıyor ama. Güzel. Temiz abi. Burada çok bir şey kalmadı ya. İki tane taret kaldı. O taretler temizlenir de şunlar asıl daha büyük sorun oldular bana ya. Bu çoğalıyor olmaları var ya, bunların aşırı büyük bir sıkıntı. Ne oldu lan? Abi sırtlan. Ya sırtlanın bölgesini belirlemedim ya. Vurdular öldürdüler köleyi ya. Ulan aptal köle. Şunlara elli atacağım. elli atacağım. Sıkıntı değil, atarım da. Buraya verdiğimde abi eksi bilmem kaç dereceyi. Yani klimayla da kaç veriyoruz bilmiyorum ama en azından bir sıcak olsun yani içerisi. Bir ısınsın yani içerisi ufaktan. Buraya çok sağlam taretli bir savunma. Aa yeter ama ya. Yeter, bir oluşmasın abi şu böceklerle. Bir de büyük büyük. Baksana dört tane mega örümcek oluştu. Ufağından dört tane oluştu yani. Maksimum ne kadar düşürüyorsun abi? Oo bayağı düşürüyor lan. Harbi sağlam düşürüyor. Şunlar yapılsa çok iyi olur. May May gıda zehirlenmesi geçirmiş. Umurumda bile değil. Ben tahtımda oturuyorum şu anda. Harbi iki büyük sorun çıktı karşımıza. Yani şimdi olayları göreceğiz abi. Ne kadar yeterliyiz şimdi göreceğiz. Şunu yaptığımızda biraz daha iyi anlayabiliriz. Aa. Bıçık bıçık sesler, iğrenç seslerle oluşuyorlar. on dokuz derece, yirmi derece falan diyor bak. Alıyor abi, burası coşacak burası. Ha ben eksi veriyorum lan, dur eksi veriyorum. Eksi değil abi, artı vereceğiz, artı. Hemen. Hava nasıl artıyor lan o zaman? Artı daha hızlı artar diye düşünüyorum ben. Zaten artıda olan bir yer. yirmi dört dereceydi, yirmi beş, yirmi beş şu anda. Hocam yirmi altı zor artıyor ya. Taşıma kapsülüyle bana gümüş gelmiş. Tam da şeyin karşısına gelmiş. Oraya gideyim de öldürüleyim diye yani. Yer mi lan benim gibi Anadolu çocuğu? Burası yirmi beş derece hocam. Burası nasıl yirmi beş derece olabilir ya? Verdik olan klimayı işte. yüz doksan iki yüz derece falan yapması gerekiyor bu klimanın. Bu sırtlan öldü de sırtlanı alamıyorum ki oradan. Ben de mi öldürüleyim?
Çok mu büyük acaba bu alan? Ondan mı yapamıyor? Bunlar burada çoğalacak abi, yapacak bir şey yok o zaman. Kovan sayısı da arttı. Boku yedik burada ya. Ben göçeyim buradan, başka yere gideyim ya. Net sonum olacak bunlar. Şuraya aşırı iyi taretli bir savunma lazım. Bunları anca öyle kesebilirim. Ama aşırı aşırı iyi. Bunlar o zamana kadar deli birikecekler. Şimdi ben ne araştırıyordum? Ya ben şu şunu araştırıyorum da yok abi bana. Taretler ayrılmıştı ya. Başka bir yerden araştırılıyordu sanki, öyle görmüştüm. Öyle değil miydi lan? Taretler nerede şu anda? Ha, taret buraya geri gelmiş. Ha, bir tane moddu değil mi? Onu kaldırdım ya. Abi şu anda yapacağım bir şey yok. Ben de düz taretlerden var. Onlardan buraya elli tane atsam ne fayda? Bir fayda olur aslında. Alamam, bunların birikmesine izin veremem. İmparatorluk dostum olmalı. İmparatorluk harbi dostum olmalı. O yüzden şurada bir yerde diamond vardı abi. Benim onu almam lazım. Onlar geldiğinde onurumu falan yükseltirim. Hediye veririm. Bir şey veririm. Diamond yok ki. Ne yapayım o zaman, ben de burayı kazıyım. Buraya bir savunma atayım harbiden. Kovalıyorlar ya. sekiz tane oldu mega örümcek ya. Güvenlikten abi çelik. Çelik tuzaklardan vallahi buraya dolduracağız. Burayı dolduracağız. Yapacak bir şey yok var ya. Deli bir çelik tuzak lazım bana. Bunlar benim üzerime ilerlerken ben bu aradan geçeceğim. Bunlar deli gibi bana saldıracaklar. Böcekleri böyle peşimden kovalattırarak şu araziye çekip o sırada birkaçının düşmesini bekleyip ben bunları bitirene kadar bunların sayısı yirmi otuz olur da. Sonra buradan taretlere salıp kendim aradan fıytırıp gideceğim abi. Kaç tane düşürürsem artık. Belki sonra aradan gelir. Onları uzaklaşmışken kovanlarını patlatırım. Böyle bir şey de gelebilir yani. Bu alana geldiğinde bunlar bunları şöyle karşılayacak sağlam bir şey lazım. Abi ya sen ne ara kalktın be köle? Git lan şuradan. Bu kölenin alanını da iki yapayım. Aynı. Sizin alanınız da iki. Git buradan git. Uzaklaş. Ne yapıyorsun oğlum orada? Git uzaklaş. Hadi bakayım. Oyun sebepsiz şunun işaretli bırakmış şunları ya. Bunları almaya geliyorlar. Ya ben niye odada saklanıyorum abi? Niye odada saklanıyorum ben ya? Ya o ağacı öldürdüm diye var ya eksi on beş yemişim ya. Ulan ağaca gidiyordun, on beş saat ağaçta takılıyordun ya. Bağımlıydın artık sen Mays. O ağacın bir bağımlısı olmuştun. Yeter lan kardeşim be. Gözünüzü seveyim, yapmayın artık be. Abi ben, bana kim vuruyor? Of. Şöyle. Kalk gel şuna saldır. Mays. Mays. Öleceğim Mays. Öleceksin ya. Psikoz durumuna girdi abi. Ya bari vurulunca bir tepki ver be adam. Düştüm işte. Gel beni kurtar. Gel köle beni kurtar. Çabuk gel. Koş. Koş köle. Çok yüklendik köleye ya. Bot. Bot sen serbestsin. Beni kurtaracaksın mı ya? Acillik bir şeyim yok da bot beni kurtarman lazım bot. Odama girdim ben yokum bak. Haydi. Haydi hızlı gel hızlı gel. Sen kurtarırsın beni. Oğlum nereye? Ne yapıyorsun ya? Lan ne yapıyorsun lan? Lan beni kurtarsana lan. Abi ceset aldı gidiyor ya. İnanılmaz, ceset aldı gidiyor, sağlığı azaldı bir de. Enerji tüfeğini alma, enerji tüfeğini lan. Beni kurtar beni. Ya inanılmazsın ya. İnanılmazsın, burada kurtaracağın tek bir şey var, o da ben, gelmiyorsun. Sağlık yatağım yok abi. Ha? Al burası artık sağlık yatağı, gel kurtar beni. Canın da azaldı, tek yiyeceksin şimdi. O elindekini bırak ya.
Şimdi tek yer bak. Mays. Mays hemen şuraya gel. Bota sıkıyorken buraya gel. Bota sıkılıyorken buraya gel. Hayır yeme. Yeme, buraya gel. Buraya gel. Buradan geç, kurtar, kurtardın. Çok iyisin. Çok iyisin robot. Artık alan ikidesin robot. Artık alan ikideyim. Bu aradan nasıl geçeceğim abi ben? Kapı yok, bir şey yok. Acillik bir şeyim yok şu anda da ben enfeksiyon kapacağım büyük ihtimalle. Şu duvarı iyi bir yık. Gözünü seveyim, şuraya gel. Vallahi son anda kurtardık ha. Psikoz durumuna girdim. Böcek sayısını çıkarttık tabii beş milyona. Bot da robot da ölmedi ha, enteresan ya. Abi böcekler harbi sıkıntı. Var mı bunlara bir çözümümüz? Yok. Bu taretler falan bunlara çözüm olmaz abi. Yani benim zibilyon tane tuzak atmam lazım. Buralardaki her yer tuzak olmalı burada. Bunlar çıktığı andan gidene kadar çelik tuzaklardan böyle bir hal olmaları lazım. Bir hal olmak. Kendim takılıp da öleceğim tuzakları atıyorum şu anda. Çeliğim de yok ki. Ya bunlar şurayı kazıp çıkabilir. Ben ondan korkuyorum aslında. Burayı kazıp buna takılırsalar bana basacaklar bir de yani. O zaman bunları robotlara yönlendirebilirim. Yani o gün gelene kadar benim dost olmam lazım ya. Ruhsal İmparatorlukla. Kölelerden biriyle hediye yollayayım bari. Köleyi de acaba yollayabiliyor mu? Adam şehir dışına çıktığı anda bırakır gider yani. Antik kompleks diye bir yer varmış burada. Bu görev miymiş abi, pardon. Yakınlarda burada var abi imparatorluk. Onurum da yok ki. Yardım, destek, meslek bir şey çağıra, çağırsam. Abi şunlar iptal artık, tamam mı? Bunlar iptal. Yani ne diyelim ki yani. Bunlara benim bir engelim yok. Yapacağım bir şey yok. Ters zamanda yakalandık diyelim. Çoğalıyor hocam bunlar, çoğalıyor. Ne oldu Mays? Ne ihtiyacın var ya? Arkadaşım ölmedi. Senin o kölendi, o kölendi. Korkunç hastane diyor. Yok hastane, kaldıracağım şunu hastanene. Açmış, çiğ gıda yemiş, ağacı ölmüş, ruhu tükenmiş. Hastane diye bir şey yok abi. Burası hastane değil, tamam mı? Git şuradan da iki tane yemek yap. Bilardo oyna bakayım. Mayıs'ta şaşkınlık başladı şimdi. Tekrar oraya gider şimdi ölür. Kontrol ediyorum bak, oraya gitme diye dua ediyorum. Böceklerin olduğu yere gidemez. Şurayı Allah'tan kapatmışım şunlarla. Böceklerin olduğu yere geçemiyor abi. Geçse çünkü gider şu böcek jellerini yemeye kalkar bu. Ama şu tarafa geçebilir şimdi de. Şu mermer duvarı niye atılmadı acaba? Çok merak ediyorum. Böceğin oluşma sesi gelip duruyor. Hop uzaklaş oradan. Oradan uzaklaş. Geçme oraya. Allah'ım ya Rabbim geçme oraya. Geçme ya. Gerizekalı ya. Gerizekalı bu sefer öldü. Geziyormuş şu anda paşam. Lan o tarafa gitme bari, geri dön ya. Makineye bak. Öpeceğim mi makineyi? Ne gidiyorsun makinenin dibine? Iskalamasın diye abi. Ölmek istiyor artık. Açtı kollarını. Makinenin <laughs> dibi. Makine orada ateş edemiyor muymuş şu ara? Allah enteresanmış. Git lan buradan, git uzaklaş. Abi elimde olan şeyler değil ki yani. Neşesi ölmüş diyor. Neşene tokat atarım ha. Şimdi vurulduğu için acı içinde. Görev mevcut diyor abi. Ne diyor? Çok öfkeli kutup ayıları. Ha. Ruhsal İmparatorlukla ilişki kasabileceğim mi ben? Kasamayacağım değil mi? Kutup ayılarını keserim ben kendime gelsem de. Öleceğim ki şimdi. Nereye gittim la ben? Heh, buraya geldim kendi kendime. Bir kovan daha üremiş abi oraya. Ziyaretçiler gelelim dedi, gelin dedim yani.
Ben hala tripte miyim ya? İnanılmazım ya. Vallahi inanılmazım ha. Çiğ yemek yeme işi on üç saat sonra geçecekmiş. Arkadaşım on altı gün var arkadaşım diye. Eski püsküllü giyim diyor. İdam yok diyor. Orta derecede acı içindeymişim. Ağacın ölümü beni yıktı ya. Heh, kendime geldim de abi ben, ben uzun süre düzelemem ya artık. Şurada oluşan örümceklerle ilgili nasıl bir çözüm bulacağım hiç düş bilmiyorum yani. Bunları yakabileceğim bir ortama sokmam lazım benim. Görevi kabul et abi Onur için. Onur için bu görevi kabul ettim. Bunlar geldiler. Ha, bunları ben kontrol edebiliyorum abi. Çok iyi, çok iyi. Nesiniz, sizde ne var? Tam bir yakın dövüş şeyleri bunlar ya. Kutup ayılarıyla mı dövüşeceksiniz? Takılın abi. Takılın. Bir erken geleydiniz böcek sayısı altı yedi iken sizi böceklerle dövüştürürdüm ben. Parti varmış, o da güzel. Moralimiz artar. Böcekleri üst, üzerime çeksem mi acaba ya? Şuraya kadar çekerim, buraya kadar bayağı bir takılır bunlar. Sonra yakın dövüşçülere dövdürtürüm, dövdürtürüm onları. Şimdi kutup ayısı saldırısı gelecek ama. Aa dur lan dur. Geri kaç, geri kaç. Ragabe misin nesin? Şuraya gel şuraya. Ya buradaki tuzaklar yapıldı çünkü ben bunları üzerime çeksem böcekleri buradan takılırlar. Aa bunlar göçük altında da kalır ha. Etraf kazıyorlar ya aptal gibi. Sen de gel yavrum. Sen de gel. Siz şimdi nereye gelin biliyor musun? Şuraya gelin. E, şu kapı serbest abi. Şuraya geçin. Sonra sizi ben sevdim. Özellikleriniz nasıl? Hepinizin yakın dövüşü çok iyi. Şuna dalın abi. Aa, vallahi bir koydu stunlandı. Kaç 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 kaç. Şimdi yakınlaş şuraya. Şuna bir vurun bakayım. Abi güzel. Bunların bir keyfiniz mi arttı lan sizin? Ne oldunuz? He, bir moraliniz iyileşti bir. Hoşunuza gitti. Şunları alın götürün o zaman. Tamam mı? Şunları falan da götürün. Siz iyi dövüşçüsünüz ya. Siz iyi dövüşçüsünüz. Siz gitmeden böceklerin birazını temizlemekte sizi kullanmalıyım ben. Burası zaten ısınmıyor maalesef. otuz sekiz derecede. İnsan avcısı sürüsü geliyor diyor. Bunlardan bir şey olmaz. Bizdeki herkes şuraya gelsin hemen. Aa bir Omnibot. Omnibot yukarı kaç. Omnibot'um aldı ya. Güzel güzel, takılın oraya. Takıldın çok iyi. Sen de takıldın çok iyi. Çürümeseniz de etinizi alsam keşke ya. Mükemmel abi, mükemmel. Şuna dalın şimdi. Maş sen dalma, sen boş ver. Aa, kapsül vardı diyor. Gidiyorlar ya. Gidiyor musunuz abi? Haraç koleksiyoncusu geldi ama. Güzel. Ya ben şu anda izinlerden yani işçi ekibi çağır diye bir şey var. Bekleme süresi altmış gün diyor ama onu öyle ağzına kırayım ya. Askeri takım çağırsam kırk gün diyor. Şunlarla bir konuşayım. Durmadan böcek kovanları yürüyor ya. Nereye gidiyorsun lan? Rubilerimin hepsini versem bir onur veriyor bana ya. Abi illa altmış yedi altın mı istiyorsun sen ikinci onur için? Aynen öylesin ha. Ruby sayısını kaça kaçında bir veriyorsun sen? yirmi altı rubiye bir tane verdi abi onur. Da bilmiyorum ya. Bir işe yaramadı yani. Şu arayı temizlemiştim ya. Şunu da yeniden yüklene abi. Mekanik, mekanik düğüm diye bir şey var burada. Yık bunu. Her koda hediye gelmiş bana. Altı patlar. Mais şu botu onarabilir misin ya? Zanaat becerim çok düşük işte. Kaç benim zanaatım? iki miydi en son? Hala iki. Zanaatımı nasıl arttıracağım ben? Bunlar buradayken benim böcekleri üzerime çekmem lazım. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Böceklerle bunları dövüştürmem lazım. Şuraya gel. Şimdi dön. Dön dön dön. Böcekleri tak peşine. Ama biraz hızlı dön. Biraz hızlı dön, gözünü seveyim.
Biraz hızlı dön şuraya. Arkadaki böcek seni yakalamasın lütfen. Abi hızlı dön hızlı. Ya yazıklar olsun sana, hızlı dön şuraya ya. beş hızın var lan adam. Takıldılar peşime, hadi bakayım hadi bakayım. İmparatorluk. İçeriye git Mays, içeriye git. İçeriye gir. Bunlar kapışıyorlar böceklerle. Yukarıdan gelen bir böcek akını daha var. Onu ne yapacaklar bilmiyorum. Mays şu tuzağı yap sen, tuzağı yap. Şuradan çıkma ama, tamam mı? Taretlerle kapışıyor. Bunlar kaçacak ki şimdi ya. Terko'dan muharebe. Tamam, savaş tüccarı geldi bir de. O da iyi oldu. Bunlar şu anda kapışıyorlar böceklerle yani. Böcekleri hiç düşüremediler ki. Şu tuzakların hepsine takıldı abi böcekler. Yine yemedi yani. Kapı orası açıldı Mays. Mays içeride kal Mays. İçeride kal, şuraya gel. Her an arkadan kaçmam gerekebilir benim. Beslenme ihtiyacım çok düşük. Abi aman aman. Aman aman o patlıyor, içeriye girecekler oradan değil mi? Bu da bir ayrı bir tehlike oldu tabi. Soğutucuya falan saldırıyorlar şu anda. Şövalye serenomisi diyor abi. Kabul edeceğim, ne istiyor benden? Sütun arp. Şövalye oldum da abi alamıyorum ki ya. Sütun, iki tane sütun istiyor, bir tane arp istiyor. Arp'ı ben araştırmadım ki. Değil mi? Arp'ı beş yüzü araştır. Ya bir de onlar geleydi, bunlarla onları da dövüştürdüm de ben. Bunlar daha yeni geliyor abi. Tamam, bunlar azken bunları düşürürsünüz siz burada. Buralarda düşen böcekler var. Ya sayıları bayağı azaldı da. Yapamadık. Şunların içinden çıkacak mı? Bunlar çoğalıyor işte. Şu aradan bir yerden çıkıp gidip bunların kovanlarına mı saldırsam acaba ya? Bunlar hazır buradayken kovanların içinden cart diye bir tanesi çıkabilir mi ama? üç gün diyor. beş gün diyor. beş gün on üç saat diyen var. beş gün. on üç saat olanı parçalarsam ben diğerlerini parçalarım. Ama beni buradan sıkıştırırsalar ölürüm. Başka bir kurtuluş göremiyorum ama ya. Ben ortaya çıkarsam ama bir anda beni görüp saldırabilirler. Mays şuraya gelsene. İçeriye de girdiler ama bir kere yani. Şuraya yık bakayım. Şuraya gel. Bu beni mi gördü bu? Beni görmüş olabilir. Şuraya gel. Bir tanesinin on üç saati var bak. Şuna yakından saldırsana. Abi siz ne oldunuz? Siz daha geliyorsunuz. Güzel. Bunlar bir ilgi dağıtabilir. Dikkat dağıtabilir şunlar. Bu aradan geçtikleri için. Ben o sırada şu on üç saat olanı parçalarsam diğerlerini parçalarım. Bir şekilde bunları aşarım ben. Neyi patlatıyorsunuz lan? Abi ona saldır yakından. Hay. Abi şuna saldır şuna. Şu bok böceğinin kafasını bir eziver. Vur şunu ez. Tamam şuna saldır. Oğlum şuna. Güzel. bir nokta dokuz gün gördüm şimdi. Güzel. Şuna saldır. Güzel, şuna saldır. Bunları bitirmem lazım benim hemen.
Tribe girme, şunları bitir. Bitirdim ulan. Böcekler ne oldu? Böcekler de bitti mi abi haritadaki? Yabani hayvanlar da gözüküyorlar. Mega örümcek var bir tane. Çok iyi zaferdi ya. Harbi çok iyi zaferdi ha. Şunların hepsi iptal abi. Git şimdi rahat bir uykunu çek. Yaralandım ama. Kalk kendini bir tedavi edebilir misin? Sana ben kendini tedavi etmeyi açtım değil mi? Açtım, güzel. Güzel abi güzel. O yaraları kapat, enfeksiyon kapma sadece. Gel şunlarla bir konuş. Ne veriyorlar bana? Zırh falan veriyorlar da zırha gerek yok. Şu bıçakları bıçakları gürüzleri sat abi şunları. Altın falan diyor. Tamam, yüz otuz üç alıyorum ben bundan. Ondan bana plazma kılıcı neymiş abi? Plazma kılıcı da iyi de. Yayo var bende bir tane, niye varsa vereyim ya. İçerim içer şimdi benimki. yüz kırk altı aldım abi. Şunlar çok ya. Bunları asıl alabilir adamlar ha. Ben mesela burayı ham madde alanı olarak belirle bakayım şurayı. Şimdi konuş. Belki ham madde değil diye görmüyordur. Aynen öyle bak. Böcek jellerini istiyor şimdi. Hem de deli para veriyor. Şunları ver abi. Bunlardan bin üç yüz geliyor. Bunlarla kendim uğraşan. Bunları normalde ekiyorsun, yanında böcek jeli çıkarıyor da. Bunlardan bin üç yüz para veriyordu ama dursun bakalım. Hmm, dokuz yüz kırk dördünü alayım. Böcek jelleri de dursun. Tamam güzel. Güzel harbi güzel. Şimdi şurayı kaldır. Yıldırım fırtınası nereye? Buraya. Omnibot'u bir düzeltebilsem çok iyi olacaktı da. Eskimiş kıyafet diyor ya. Yapacağız yapacağız. Arp'ı senin bir araştırman lazım. Arp'ı araştırırsan eğer şövalye olacağım ben. Yalnız var ya, köyün içinden geçtiler ya. Böcekler falan. Yedir abi. Sonra da gel şu güç yollarını yap. Elektrik gelmiyor çünkü. Şeyler çalışmıyor. Zaten burada duvarları yapman lazım. Paşam şu işini bir yap. Oyunun sonra oynarsın. Lan dinlenmen zaten yüzde yetmiş beş lan. Mermer duvara at da bunlar yalan olmasın, tamam mı? Gel. Gel. Teşekkür ederim. Temizlik robotu çalış lan, temizle etrafı. Benim zanaatımı kasmam lazım. Zanaatımı kıyafet yaparak kasacağım da silah da yapmam gerekiyor olabilir. Cüruf eritsem acaba zanaat artar mı? Bu kölenin zanaatı beşmiş abi, iyi. Bu köle on beş gün sonra geldiğinde botu tamir ettiririm ona. Zaten bende bol bol plaçelik var da. Bayağı bir sağlam iki tane fight geçti ya. Şunlar, bunları düşmanlara kestirttim. Kendim bir takım zorluklar yaşadım. Şunu, şurayı iyi atlattık. Burası harbi iyi atlatıldı yani. Oradaki böceklerin sonum olduğuna emindim ya. Buraları inşa et ya. Oralar bizim için önemli. Taretleri falan inşa et aynen. İnsan avcı sürüsü geliyormuş bak. sekiz tane tilki geliyor abi. Bu... Bu iyi olmadı. Neredeyim ben? Buradayım. Bunu nasıl aşacağım ben? Şunu yapsam. Abi şu aradan gelsen. Şunu yap diyeceğim ama çelik yok yakında değil mi? Bunlar geliyor mu? Bunlar gelmiş bile. Odanda bekleyeceksin abi o zaman. Şunu da geri çağıracağım. Bir de şimdi bu sorunla yüzleşeceğiz. Taret sıkıyor da taret bunlara nereye kadar? Ee, bir tane daha takılır. Güzel. İki daha takılabilir bunlar. iki üç daha. Taret patlarsa onları öldürebilir. Bunlar geliyor aradan da bunların sayısı da çok. Patlamadı ya taret. Üzerime çekeceğim ben bunları şimdi şuraya çıkıp da. Ben buraya çıkınca bunlar heyecan yapar, üzerime basar şimdi. Geliyorlar. Tamam, iki tanesi düştü abi, çok güzel. İki daha düşer mi diye şuraya bir çıkayım tekrar. İki tanesi daha geliyor. Bir tanesi düştü. Diğeri de düştü. Bir tane daha düşürürüm ben. Var mı gelen? Var mı abicim gelen? Bir tane daha düşürmemiz lazım. Bittiniz mi yoksa ya? Yok abi, üç tane daha kalmış kızıl tilkiler. Üçü geliyor şu anda. Biri düşecek ama. Hemen içeriye geri gir. Tamam, bir tanesi düştü abi, güzel. İki kaldı bunlar. Ya bu saatten sonra saldırırım da üzerime dalar bunlar ya. Bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Ha, bir tane salak gibi şurada düştü abi. Ya bunu tekte alır mıyım? Yakınıma girdiğinde öldürüyor beni. Deve meve beni daha önce öldürmüştü. Bunu nasıl öldürebilirim? Bunu şu taraftaki tuzağa çekmem lazım. Çok hızlı koşuyor ama. Buradan uzaklaşırsa bunu şuradaki tuzaklara çekebilirim. Şuraya gel. Şimdi nerede bu tilki? Tilki şu anda burada abi. İzliyorum onu. Şu tarafa gel. Tilki şu anda benim peşime düştü. Güzel abi, düşsün. Şu tarafa gel. Peşimde şu anda takılması lazım şeylere. Ben bu taraftan devam edeyim. Takıldı, düştü, güzel. Tamam, bunu da atlattık. Yemin ediyorum var ya. <laughs> Güzel güzel. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm yani herhalde bu serinin en aksiyonlu bölümüydü. Hep kuruluyoruz, bir şeyler yapıyoruz derken artık yani oyun bize pat pat yollamaya başladı bir şeylere. Neyse, diğer bölüm bu açık acıkmış bu. Diğer bölüm şu arpı araştırırım. Artık bir şekilde zorla bu arpı araştıracağım buna. Kölem geldiğinde omnibotumu tekrar yapacağım. Şu ayak işleri tekrar çözülecek. Duvarlar, tuzaklar, muzaklar tekrar atılacak hızlıca. Arpı attığımda da beni şövalye ilan edecekler. Şövalye olduğumda da artık farklı bir ayrıcalıklarım olur diye düşünüyorum. Aramız düştü mü peki bunlarla? altmış iki güzel. Artı altmış iki iyi. Bunlarla artı yetmiş beş olsa bir sıkıntı çıktığında en azından imparatorluğu çağırabileceğim yani. Dostum olacaklar ama çağırmak için üç binlik araştırmayı yapmam lazım. Bir de öyle bir sıkıntı var yani. Birkaç köle olması lazım ki ben full araştırmada kalmalıyım. Kölelere ayak işini yaparken. Ama araştırmayı zorla yaptıracağım ya. Yani yemek sıkıntısı olmadığı sürece, savaş olmadığı sürece bütün şeylerin işlerine sıfır verip sadece araştırmaya vereceğim. Araştırmayı hızlıca bitirmem lazım. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.